Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam kandil, Regaib kandili, herkesin kandili mübarek olsun. Yoğurma kabımın içine 3 yemek kaşığı yani 150 gram tereyağını aldım ve üzerine yarım çay bardağı ayçiçek yağını, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, bir de yumurtanın sarısını ilave ediyorum. Akını dışında kullanacağım. Dilerseniz 1 yemek kaşığı sirke de kullanabilirsiniz. Kullanmasanız da hiçbir farkı olmuyor. Gayet güzel gevrek kandil simitlerimiz oluyor. Ben kullanmayı unuttum. Aslında tarifte vardı ama kullanmasanız da hiçbir sorun olmuyor. Bütün malzemelerimi karıştırdıktan sonra üzerine alabildiğince un ilave ediyorum. Unu lütfen kontrollü ekleyelim. Çünkü yağlı hamurlar ne kadar un ilave ederseniz o kadar unu kabul ediyor. Yumuşak bir hamur elde edene kadar un ilave edebilirsiniz. Ben 3 su bardağı un ilave ettim. Ve 3 su bardağı un benim malzemelerime tam yumuşak kıvamlı bir hamur oldu. Çok güzel kıvamlı bir hamurum oldu. Bu tariften fırın tepsisiyle tam bir tepsi kandil simiti geldi. Kandil simitinin tarifi gerçekten tam ölçülü, çok lezzetli, kıyır kıyır hazırlanı aratmayan bir kandil simiti oldu. Sizler de mutlaka gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz.
4 su bardağı un elemiştim. 4 su bardağı undan 1 su bardağı unum arttı. Ve bir tabağa yumurta akını, diğer tabağa da kavrulmuş susamlarımı alıyorum ve ceviz büyüklüğünde parçalardan koparıp bu şekilde simit şeklini veriyorum. Önce yumurta akına, sonra da susama buluyorum. Dilerseniz siz pekmezli su da yapabilirsiniz. Ya da üzerine yumurta sarısı sürüp susamda serpiştirebilirsiniz. Ben sadece bu şekilde susamlı şekilde yaptım. Sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz tabii ki. Şekil verme işlemi tamamlandıktan sonra simitlerimi önce yumurta akına, sonra da susama bulayıp tepsime diziyorum. Bütün simitlerimi tepsime dizdim ve 180 derecelik fırında 20 dakika kızarana kadar pişirdim.
Herkese hayırlı kandiller diliyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz videoma yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.